Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte dördüncü A Y T coğrafya denememizi çözeceğiz. Evet, daha önce belirtmiş olduğum gibi soruları sizlerle birlikte ayrıntılı bir şekilde çözeceğiz. Evet, hemen hızlı bir şekilde ilk sorumuzdan başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Bir harita verilmiş ve harita üzerinde işaretli merkezlerimiz gösterilmekte. Evet, hemen başlayalım. Haritada numaralandırılan alanların hangisinde yukarıda bahsedilen nedene bağlı olarak biyoçeşitliliğin daha zengin olduğu söylenebilir? Evet, bakalım yukarıda bizden ne isteniyor? Engebenin fazla olduğu alanlarda yağış, sıcaklık, nem gibi iklim elemanları kısa mesafelerde değişkenlik gösterdiği için bu alanlarda engebenin az olduğu alanlara göre biyoçeşitliliğin daha zengin olması beklenir. Yani aslında soru bize direkt şunu söylüyor. Engebenin fazla olduğu yerlerde biyoçeşitlilik fazla. O halde haritaya baktığımız zaman haritadaki merkezleri mekanla ilişkilendirerek bakalım hangi alanda biyoçeşitlilik daha fazla. Hemen bir nolu alana baktığımız zaman bir numaralı alan Orta Asya'nın iç kesimleri olup yer şekilleri bakımından sade olduğu için biyoçeşitliliğin sade olduğunu söyleyebiliriz. iki numaralı alana baktığımız zaman Avustralya'nın iç kesimleri, çöller ve buralar yer şekilleri bakımından sade olduğu için biyoçeşitliliğin sade, yani biyoçeşitliliğin az olduğunu söyleyebiliriz. üç numaralı alana baktığımız zaman üç numaralı alan e, özellikle Himalayaların olduğu yere denk gelmekte. E, Himalaya'nın olduğu yerlerde yer şekilleri engebeli olduğu için biyoçeşitliliğin biz fazla olduğunu söyleyebiliriz. Doğru seçeneğimiz üç, ancak diğerlere de bakalım. dört nolu alana baktığımız zaman Arabistan'ın, e, Arap Yarımadası'nın bulunduğu yer yer şekilleri bakımından sade, aynı zamanda çöl alanı olduğu için buralarda biyoçeşitlilik azdır. beş nolu alana baktığımız zaman beş nolu alan yer şekilleri bakımından sade olduğu için yine e, biyoçeşitliliğin az olduğunu söyleyebiliriz ki soru bize neyi söylüyor? Engebenin fazla olduğu yerlerden bahsediyor. Buna göre doğru seçeneğimiz belirttiğimiz gibi C olacak. Evet arkadaş, evet arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden ikinci sorumuzdan başlayalım. Ee, bir parça verilmiş. Parçada verilen bilgilere göre verilmiş olan öncüleri okuyalım. bir. Buzulların erimesinin nedenlerine. iki. Buzulların erimesinin sonuçlarına. üç. Buzulların erimemesi için alınacak önlemlere. İfadelerden hangilerine ulaşılabilir? Evet, hemen verilen parçayı hızlı bir şekilde okuyalım. Bakalım öncüldeki bilgilerimizden hangilerine ulaşabiliyoruz. Küresel iklim değişiminin en görünür sonuçlarından biri buzulların erimesi olmuştur. Sıcaklık artışı nedeniyle, evet hemen burada neyi gördük? Sıcaklık artışının nedenine bağlı olarak biz küresel iklim değişikliğinin nedenini gördük.
Binlerce yıl içerisinde oluşmuş kutup ve dağ buzulları erimeye başlamıştır. Evet, hemen burada neyi gördük? Bir sonuç gördüm ben burada. Ve şuraya baktığımız zaman şurada da bir sebep olayını gördüm. Evet, devam edelim. Önümüzdeki yüzyılda sıcaklık ortalamaları bir iki derece artarsa yine sıcaklık artışına bağlı olarak bir sebep gösterilmiş. Dağ buzullarının erimesi daha erken olacak. Yine burada neyi görüyoruz? Bir sonuç olayını görüyoruz. Ve bu durum insanları ilkbahar döneminde sellerle, yaz aylarında ise susuzlukla karşı karşıya bırakacaktır. Evet, şuraya kadar okuduğumuz olayda sonuç olayını görüyoruz. Kutup buzullarındaki erimeler deniz seviyesinin yükselmesine, kutup ekosisteminin bozularak canlı türlerinin azalmasına neden olacakmış. Yani biz buraya baktığımız zaman sonuç ve sebebe ne yapabiliyoruz? Ulaşabiliyoruz. Buna göre doğru seçeneğimiz bir ve iki olacak. Yani biz verilmiş olan parçaya baktığımız zaman küresel iklim değişikliğinin sebep ve sonuçları dışında erimelere karşı alınacak bir önlemle ilgili bir bilgiyi bulamadık. Evet arkadaşlar, hemen üçüncü coğrafya sorumuzu çözelim. Aşağıdaki tabloda dört ülkede nüfusun yaş gruplarına dağılım oranları verilmiştir. Buna göre hangi ülkelerin nüfus artış hızını yükseltici politikalar izlemesi beklenir? Evet, verilmiş olan tabloya baktığımız zaman önce şu küçük bilgiyi öğrenelim arkadaşlar. sıfır ile on dört yaş özellikle bir ülkedeki çocuk nüfusu, çocuk yaş grubu hakkında bilgi verir. on beş ile altmış dörde baktığımız zaman bir ülke içerisindeki yetişkin veya dinamik nüfus hakkında bilgi verir bize. altmış beş yaş ve üstü ise bize o ülkenin yaşlı nüfusu hakkında bilgi verir. Özellikle on beş ile altmış dörtteki ülkelere baktığımda bunların birbirine yakın olduğunu görüyoruz. O halde bizim daha çok değerlendireceğimiz kısım kim? Çocuk ile yaşlı nüfusun yaş gruplarını ne yapacağız? Değerlendireceğiz. Ve özellikle şunu bilelim. Birinci ülkeyi inceleyelim. Birinci ülkede çocuk oranının, yaş grubunun daha az olduğunu ve yaşlı nüfusun daha fazla olduğunu yapabilirim, görüyorum. O halde bu ülkeye baktığımız zaman bu ülke bir gelişmiş ülke. Gelişmiş ülkelerde doğum oranı az olduğu için çocuk nüfusu az olur ve beslenme sağlık koşulları gelişmiş olduğu için yaşlı nüfusu nasıldır? Fazla olur. O halde bu ülke ne yapacak? Nüfusu arttırıcı yönde politika uygulaması gerekiyor. İkinci ülkeye baktığımız zaman ikinci ülkede özellikle çocuk yaş çocuk nüfusunun daha fazla olduğunu görüyorum. Yaşlı nüfusun ise daha az olduğunu görüyorum. Bu bana şunu gösteriyor. Doğum oranlarının burada fazla olduğunu, ancak beslenme sağlık koşulları çok gelişmediği için yaşlı nüfusun az olduğunu, yani gelişmemiş olan bir ülkenin özelliklerini göstermekte. iki yani üç numaralı alana baktığımız zaman üç numaralı alan tıpkı bir gibi burada ben sıfır ile on dört yaş grubundaki çocuk nüfusunun az olduğunu görüyorum. Yani doğum oranlarının az olduğunu görmekteyiz ve yaşlı nüfusunun ise fazla olduğunu görüyoruz. Yani gelişmiş bir ülke.
dört numaralı merkeze baktığımız zaman dört numaralı merkeze tıpkı dört, iki numaralı merkez gibi burada çocuk nüfusunun fazla olduğunu, yaşlı nüfusunun ise az olduğunu görmekteyiz. Yani gelişmemiş olan bir ülke olduğunu görüyoruz. Buna göre doğru seçeneğimize baktığımız zaman bir ve üç nolu ülkeler, yani gelişmiş olan ülkelerde doğum oranları az olduğu için bu ülkelerin nüfus artış hızını ne yapması lazım? Artırıcı politika izlemesi beklenir. Buna göre doğru seçeneğimiz Bursa olacak. Evet arkadaşlar, dördüncü coğrafya sorumuzu çözelim. Yukarıda üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen doğal unsurlardan hangisi vurgulanmıştır? Evet, doğal unsurlardan hangisi olduğunu söylüyor. Hemen okuyalım parçayı. Engebeli alanlarda tarım alanları sınırlıdır. Evet, engebeli alan yükseltiye bağlı olarak sıcaklığın azalması tarımsal üretimi azaltmakta ve eğimli arazilerde ulaşımı zorlaştırarak ürünlerin taşınmasını zorlaştırmaktadır. Düzlük alanlarda ise dağıtım kolay olduğundan ürünleri tüketim alanlarına ulaştırmak daha kolaydır. Evet, ben buraya baktığımız zaman yer şekillerinin engebeliliğinden, yükseltinin fazla ve az olmasından, eğimin az veya çok olmasından bahsetmiş veya yer şekillerinin sade veya düzlük sahalardan bahsetmiş. O halde biz doğal unsurların içerisinde yeryüzü şekillerini görebiliyoruz. Doğru seçeneğimiz D. Arkadaşlar hemen beşinci coğrafya sorumuzu çözmeye başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bu teşvik uygulamaları arasında yer almaz? Türkiye'de ekonomik politikalar içinde mekansal gelişim farklılıklarının azaltılması ve az gelişen bölgelerin ekonomik gelişimlerinin sağlanması amacıyla teşvik uygulamaları devreye sokulmuştur. Özellikle bu teşvik uygulamaları yeni bir uygulama olup Türkiye kendi içerisinde altı bölgeye ayrılmıştır. Bu bölgelere baktığımız zaman bu bölge içerisinde yer alan illeri e, mekansal olarak geliştirme amacı bulunmakta ve bura, burada çeşitli teşvik uygulamaları yapılmaya çalışılmıştır. Amaç o bölgeyi ne yapmak? Geliştirmek, kalkındırmasını sağlamak. Ve bunun için de diyelim ki A, A seçeneğine baktığımız zaman gümrük vergisinden muaf tutulması. Evet, özellikle diyelim ki bu mekanların birinde eğer ki bir sanayi alanı kurulacaksa bunun dış dışarıda ihracattaki rekabete karşı tutunabilmesi için gümrük vergisinde ne yapılıyor? Muaf tutuluyor. O zaman amaçların içerisinde yer alıyor. Yine eğer ki bu bölgede bir sanayi alanı kurulacaksa vergi indirimi sağlanıyor ki ne yapsın? E, ticaret yapabilsin, kendini geliştirebilsin, zamanla büyümeye çalışsın. Yine bu da etkili bir unsur. Yatırım yerinin tahsis edilmesi, özellikle e, eğer ki bir sanayi alanı belirttiğimiz gibi kurulacaksa bu yer devlet tarafından tahsis edilir ve ücretsiz bir şekilde tahsis edilir. Yine bu amaçların içerisinde yer alır. Ve biraz önce belirttiğimiz gibi vergi indirimin sağlanması tıpkı K D V gibi önemli bir unsurdur. Ancak ücretsiz iş gücünün sağlanması bu amaçlar içerisinde yer almaz. Amaç o bölgeyi kalkındırmak olduğu için o bölgede yaşayan insanların iş sahibi olmasını dilediği için böyle bir amaç bulunmamakta. Buna göre doğru seçeneğimiz E olacaktır. Evet arkadaşlar, son coğrafya sorumuzu okuyalım. Konutlar ve sanayi tesislerinden çıkan zehirli gazların kış mevsiminde sis ile birleşme sonucu oluşan hava kirliliğine Londra tipi hava kirliliği adı verilir. Buna göre aşağıdaki şehirlerimizin hangisinde Londra tipi hava kirliliğinin görülme ihtimali en fazladır? Evet, zaten verilmiş olan bilgiyi incelediğimizde Londra tipi hava kirliliğinin daha çok nerelerde? Sanayinin ve konutların çok fazla olduğu yerler. Buna göre seçeneklerimizi okuduğumuz zaman Ardahan, Burdur, Karaman ve Kastamonu gibi şehirlerde hem nüfusun az olduğunu ve aynı zamanda sanayi tesislerinin daha az olduğunu söyleyebiliriz. Ancak İstanbul'a baktığımız zaman nüfusun fazla olması, buna bağlı olarak konutların fazla olması ve aynı zamanda Türkiye'de sanayi tesislerinin en yoğun olduğu yer olduğu için burada Londra tipi hava kirliliğini görebiliriz. Buna göre doğru seçeneğimiz C olacaktır.